Karaciğer yağlanmasından bahsetmek istiyorum. Özellikle ultrason raporlarınızda mutlaka görmüşsünüzdür. Çoğunluk insanların hiçbir hastalığı olmasa bile, hiçbir semptomu, şikayeti olmasa bile ultrason raporlarında karaciğerde birinci derece, ikinci derece, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 şeklinde yazılan, karaciğer yağlanması vardır diye yazılan bir takım sonuçlar görmekteyiz ultrason raporlarımızda. Nedir bu karaciğer yağlanması? Karaciğer yağlanmasının aslında felsefesi, özeti şu. Karaciğeriniz vücudunuzda birikmiş olan toksinleri ve iltihapları temizleyen bir organ ve yağlanarak şunu söylemeye çalışıyor. Ben o kadar çok çalışıyorum, o kadar çok toksinin var, o kadar çok iltihabın var ve bunları ben temizleyemiyorum. Artık biriktirmeye başladım. Yani tehlikeye doğru gidiyorsun, sıkıntılı bir duruma doğru gidiyorsun, bir takım hastalıklara doğru gidiyorsun demek istiyor karaciğer. Ve genelde bir semptomu, bir şikayeti olmuyor bu hastaların. Tesadüfen ultrasonlarda görülüyor ya da bir takım analiz cihazlarıyla, farklı cihazlarla da gösterilebiliyor. Peki nereye doğru gidiyor bu hastalar? Karaciğer yağlanması olan hastalar ya da hangi riskler yüksek bu hastalarda? Elbette ki insülin direnciyle beraber oluyor bu karaciğer yağlanması. Dolayısıyla kalp damar hastalıkları, beyin damar hastalıkları, kanser, romatizmalar, hipertansiyon, diyabet, otoimmün hastalıklar gibi hastalıklara doğru yavaş yavaş gittiğinizin ilk göstergelerinden biri bu karaciğer yağlanması. Karaciğer yağlanması çok nadiren karın ağrısı yapabilir. Çok nadiren sırt ağrısı, boyun ağrısı yapabilir, omuz ağrısı yapabilir, diz ağrısı yapabilir. Yani uzak yansıyan ağrılar yapabilir. Karaciğer yağlanmasıyla beraber aynı zamanda safra kesesiyle de ilgili problemler yavaş yavaş başlayacak anlamına gelir. Safra çamuru, safra kesesi iltihabı, safra kesesinde taşlar, safra akımında yavaşlama gibi sorunlar ortaya çıkacaktır. Az önce söylediğim gibi insülin direnci de oluşmaya başlamıştır. Dolayısıyla bu hastalarda peki çözümü nasıl sağlayacağız? Teşhisi koyduk ya da bunu yakaladık ultrason tetkikinde. Kesinlikle perhiz şart. Her kronik hastalıkta olduğu gibi ya da vücutta her patolojik bir durum olduğunda yaptığımız gibi bir perhiz, unlu gıdalar, şekerli gıdalar, sütlü gıdalar yemememiz gerekiyor. Beraberinde bu toksinleri, bu iltihapları, yağlanmaya neden olan bu çöpleri temizleyecek ozon tedavileri, glutatyon tedavileri, bir takım temizleyici, bir takım yağlanmayı azaltıcı fitoterapi ürünleri, bitkisel ürünler kullanmaktayız.